Eğer bu patatesse ben patates yemedim abi. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şu anda Belçika patatesini denemeye Taksim'e geldik. Taksim'deyiz değil mi Furkan?
Evet, Taksim'deyiz şu an.
Tam neresi inanın bilmiyorum ama gelin bakalım arkadaşlar hep beraber. Arkadaşlar mekanımızın adı Only Belgium Fries, yani sadece Belçikan, Belçikan ne amına koyayım? Sadece Belçika patatesi.
Aynen.
Bu şekilde çevirebiliriz.
Zorlamaya gerek yok bence.
Zorlamaya gerek yok. Hadi sözü Furkan'a veriyorum.
Patatesi çok övüldü. Çok merak ediyorum ve inanılmaz açım. Yedikten sonra düşüncelerimi samimi bir şekilde sizlere aktaracağım. Şimdi masamıza geldik, oturduk. Siparişlerimizin gelmesini bekliyoruz.
Şunu söylemek istiyorum. Tasarım olarak tamamıyla hani baktığım anda kaliteli gözüktüğünü söyleyebilirim. Ee,
İnanılmaz güzel kokuyor. Zaten çok açım. Sunum çok güzel arkadaşlar. Bayıldım açıkçası. Soslar da muazzam görünüyor bu arada.
Sosların rengine bak.
Çok merak ettim. Güzel. Yani o kadar sos bilgim yok. Koklayarak anlayabileceğim kadar. İlk patatesimi alacağım ve yorumlarımı paylaşacağım sizlerle. Sesi. Çok iyi. Bayıldım.
arkadaşlar kabuğu bile farklı. Eğer bu patatesse ben patates yemedim abi. Açık ve net. Çok iyi. Bir de sosu denemek istiyorum sevgili Furkan bu arada. <laughs> Aynısından, aynısından.
Şimdi sosları teker teker deneyeceğim.
Ben en çok onu sanırım.
Harika ya. Aralarından sadece damak tadıma uymayan bu diyebilirim. Ama en beğendiğim hafif acılı olandı. Buna on veriyorum.
Patateslere bayıldık. Benim puanım on üzerinden dokuz. Gerçekten söylüyorum. Furkan kaç veriyorsun?
Şakasız dokuz veririm bu arada.
Teşekkür ediyoruz. Yemekten sonra da görüşelim. Hadi abi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi abi hadi. Hadi hadi.